Bir ziyaret. 15 yıl aradan sonra ilk defa bir Türk Dışişleri Bakanı İsrail'e geldi ve bu da İsrail tarafından ciddi anlamda olumlu karşılandığını söyleyebilirim. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid'in İsrail Dışişleri Bakanlığı'ndaki görüşmesi bitti. Şu an itibariyle Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu İsrail Turizm Bakanı'nın da talebi ve isteğiyle de kendisiyle bir görüşme gerçekleştiriyor. İki ülke arasında özellikle güvenlik ve diplomasi alanındaki ilişkiler geliştirilirken ekonomik ilişkilerin de geliştirilmesine vurgu yapıldı. Basın toplantısına ilk önce İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid başladı ev sahibi olarak ve protokol kuralları gereği ve konuşmasının içerisinde iki ülkenin, iki milletin köklü bir tarihi olduğunu ve ortak bir tarihe sahip olduklarını ifade etti ve ilişkilerdeki inişler ve çıkışlardan ziyade bu içinde bulunduğumuz dönemdeki ilişkilerin geliştirilmesine yönelik memnuniyetini dile getirdi ve şunu ifade etti konuşmasının sonlarına doğru. Çavuşoğlu'na dönerek, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na dönerek mevkidaşım, İsrailler Türkiye'yi çok seviyorlar, Türkiye'nin kültürünü, Türkiye'nin müziğini çok seviyorlar. Türkiye'ye her gün onlarca uçak gidiyor İsrail'den diyerek İsraillerin Türkiye'ye olan ilgisini ve sevgisini ifade etti. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu da kendisi de aynı şekilde bunu takdir ettiklerini ifade ederek geçtiğimiz dönemde İsraillerin en çok ziyaret ettiği ülkenin ve en çok ziyaret ettiği şehrin İstanbul olduğunu, en çok ziyaret ettikleri ülkenin de Türkiye olduğunu ifade eden istatistikleri belirtti ve aynı zamanda iki ülke arasındaki ilişkileri ve son dönemde, yani bugünkü görüşmelerde anlaşmaya varılan ortak bir ekonomik komite kurulmasının tekrardan kurulmasına vurgu yaptı ve aynı zamanda sivil havacılık alanında da bir anlaşma yapıldığını ifade etti ve İsrail Dışişleri Bakanı da Türkiye'ye davet etti. Yair Lapid de hemen cevap verdi. Eğer dedi masada döner ve kebap varsa her zaman gelmeye hazırız şeklinde bir ifadesi oldu. Samimi bir ortamda geçtiğini söyleyebilirim toplantının. Şu an itibariyle az önce belirttiğim gibi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Turizm Bakanı ile, İsrail Turizm Bakanı ile bir görüşmesi var. Önümüzdeki dakikalarda, önümüzdeki saatlerde de işgal altındaki Doğu Kudüs'e geçecek Mevlüt Çavuşoğlu ve orada Kudüs İslami Vakıflar İdaresi ile bir görüşmesi olacak. Sonra Mescid-i Aksa'ya geçecek. Mescid-i Aksa'yı ziyaret edecek. Kubbetü Sahra Camii'ni ziyaret edecek ve ilerleyen saatlerde de akşam üzeri de Tel Aviv'de sivil toplum temsilcileriyle, İsrail'deki sivil toplum temsilcileriyle, İsrail'deki Türkiye'liler Birliği ile bir görüşmesi olacak ve akşam saatlerinde de tekrar Türkiye'ye dönecek diyebilirim.